Merhaba arkadaşlar, ben Adnan Bakkal. Bir Boom Beach videosunda sizlerle tekrardan beraberiz. Şu an çekeceğim video timimizde bulunan Emir arkadaşımızın hesabı üzerinden yapılacak saldırılara yönelik bir video olacak. Emir arkadaşımızın Karargahı on dokuz, Cephaneli on dokuz, Radarı on dokuz çok güzel. Sadece gemileri on yedide kalmış. Gemilerden bir tanesini on sekize çıkarmaya çalışacağız. Bunun için yaklaşık dört yüz bin taş, beş yüz bin demire ihtiyaç var. Şuradan tüccarımızı da açalım. Bu ganimetleri toplayalım ve gemimizi ne yapalım? Yükseltelim. on yediden on sekize yükseltelim. Şimdi maalesef karşımıza çok büyük <laughs> seviye araya adamlar geliyor. Şuna bak. Yani bizim seviyemiz kırk dokuz. Karşımıza seksen seviye bile gelen, geliyor. Tamam, e, genelde zafer puanına bakıyor ama ya birazcık da karargah seviyesine göre de şu eşleşmeler düzeltilse çok iyi olacak. Şimdi buraya nasıl saldırılır bilmiyorum ki. Yani normalde karargah canı iki yüz yirmi bin. iki yüz yirmi. Çok fazla roket var. Ama roket diyorum, mayın var. Şuraya bir şok. Şuraya bir şok. Şuraya bir şok. Şunlar beni mahveder. Aynen. <laughs> Deneyelim. Deneyelim, deneyelim. Hmm. Tamam. Şuradan yapalım çıkışımızı. Anında ölüyor bunlar ya. Hakikaten. Çok güzel. Güzel yerleştik ama şimdi şu bir, şu iki, şu üç, şok. Hadi. Bir tane daha. Aferin size be. <laughs> Bir tane şey, şok atarlar, şoklamayı beceremedik herhalde.
Aynen, şok atarları şoklamayı beceremedik. Şimdi güzel. Güzel güzel. Sıkıntı yok. Hmm, bir, iki, üç şok. Üç şokla bitiririz buraya gibi geliyor bana ama hadi bakalım. Eyvah. Sis atacağıma böcek attım. Olmaz. bir, iki, üç, dört. Hadi canım benim. Bir tane daha vurun. Bitti. Bu kadar. Bu kadar, bu kadar, bu kadar. Ya yetmiş dokuz seviye gelir mi be kardeşim ya? yetmiş dokuz nedir ya? yetmiş dokuz nedir arkadaş? Yok. Burası da olur Zooka da mesafe çok uzun. Enerji yetmez. İşte küçük seviyeli arkadaşların en büyük sıkıntısı bu. Şu noktaya geldiğimde enerjim bitecek. En az şuraya bir şok. Bir de şuna bir şok. Yani en az bir tane şoka ihtiyaç var oraya gittiğimde, oraya vardığımda. Uzun, mesafe çok uzun. Geri gel. Bunun da küçük adalar var ama küçük adalarla uğraşmak şimdi yetmiş sekiz yetmiş dokuz ne işiniz var kardeşim sizin ya.
Şaka mısınız nesiniz ya? Şu bir. Şu iki. Şu üç. Şu dört. Dört şok. Bit, dört şok atabiliyoruz değil mi biz? Atabiliyoruz. Ama iner mi? Sorunu. Dört şok atabiliyoruz da iner mi bilmiyorum. Deneyelim. Deneyelim, deneyelim. İşte mayınlar sıkıntı. Şuradan şuraya yerleşeceğiz. Tamam. Sen bir tanesin ya. Mavi heykel olmadığı sürece anam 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 anam. Askerlerin yarısı gitti. Yarısı değil, hepsi gitti. <sighs> Evet, şu yetmiş ikiye bakalım. yetmiş iki de güzeldi. Hmm. Hmm. Başka bir asker grubu deneyebilir miyiz burada? Olabilir. yetmiş beşe bakalım. Mm-mm. Burası da zokalık değil arkadaşlar ya. Yani zokalık da şuraya geldiğimde şu bir, şu iki, şu üç. üç şokla iner mi burası? Yok, inmez. Yani üç şoka gider de karargahın canı çok fazla. Arkadaş bu nedir ya? Karargahın canı çok fazla. Savaşçıyla da dalarız buraya da. Bak buraya savaşçı deneyebilirim. Aynen şuna gözcülük yapayım. Gerçi ganimeti de yok bu vicdansızın. Geç. Boş boşuna askerlerimi telef edeceğim.
Hı. Savaşçılarınızı ve zokalarınızı mevcut karargaha göre maksimum seviyeye getirin arkadaşlar. Savaşçılarınızı ve zokalarınızı mevcut karargaha göre maksimum seviyeye getirin. Hı. Buraya saldıralım. Gerçi burada da ganimet yokmuş ama. Nereye yerleştireceğiz askerleri? Oh, yanlış oldu. Tamam. Tamamdır, tamamdır, tamamdır. Hadi işaretin süresi bitsin diye bekliyorum. Çok güzelsin be. Dağılma, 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 dağılma. Bir tane daha. <laughs> Yeter ki asker sayınız biraz fazla olsun. Bunu da ancak neyle yaparsınız? Gemilerinizi yükselterek yaparsınız. Ve heykel desteğiniz güzel olsun. Ve zokalarınız, savaşçılarınız yüksek seviye olsun. Güzel. Ne yapacaktık arkadaşlar biz? Gemilerinizi yükseltecektik. Bakın gemileri yükseltmek için ne yaptık? Gerekli ganimetimizi topladık. Bakalım ikinci bir jetonumuz var mı? Yok. İkinci bir jetonumuz yok.
Hmm. Evet. Başka ne yapabiliriz? Ha, biraz yükselteyim. Hmm, aynen. Biraz yükselteyim. Bakalım. Bullet'e bakayım. Karargah yirmi istiyor. Tamam. Çavuşa bakayım. dört milyon yüz bin altın istiyor. Yaklaşık bir milyon altına ihtiyaç var. Tamam. O zaman bir milyonu altını toplayıncaya kadar devam edelim saldırılara. Şimdi altına bakalım. Altın ödülü hangisinde fazla? Hmm. yüz seksen yedi. İşte küçük hesap olunca <laughs> bak seksen gelmiş ya. Arkadaş seksenin burada ne işi var ya? seksenin burada ne işi var? Ayıp ya. Ama yine de deneyeceğim. Patlayacağız yüzde yüz de sıkıntı yok. Nasıl deneyeceğiz? Hmm. Tamam. Ah, gitti. <laughs> Tek, evet, dur. <laughs> Şimdi Evet, tekrardan deneyelim. Geç mi kaldık? Hayır. Biraz geç kaldık. Hatta bayağı geç kaldık. Hadi canım benim. Hadi canım benim, bir daha. Hadi bir tane daha. Bu kadar ya. Arkadaşlar seksen seviye adamı indirdik ha, haberiniz olsun. <laughs> Ya altın lazım bana, altın altın. Çok az altın veriyor ya. Hmm. beş yüz bin çok canı var ya. beş yüz bin fazla. Bu kargan canı çok yüksek.
Heh, güzel. Oo, üç yüz bin altın var. Tamam. Buraya deneriz. Deneyelim. Aynen deneyelim. Şuraya bir şok. Şuraya bir şok. Şuraya bir şok. Şimdi Zokaları yerleştireceğimiz yer şurası olsun. Ah ulan. Şimdi sıkıntı şu. Bizim kahramanın canı az olduğu için şu boom mayını basıp ölür mü acaba? Hadi bakalım. Deneyeceğiz şansımızı. Yapma gözünü seveyim be. Hemen dur. iki, iki saniye dur. iki saniye dur. Sabırlı ol biraz ya. Ayıp. Evet. Korktuğum başıma geldi. <laughs> Hadi bir tane daha. Hadi bir tane daha. Kahraman olmadan da yaparız biz bu işi. <laughs> Evet. dört milyon yüz bin lazımdı bana. Evet, iki yüz yirmi bin, iki yüz elli bin. Geç. yüz otuz fena değil. Şuna bir bakayım. Oo, beş yüz bin. Buraya bakmış mıydık? Evet, burası bize yemez demiştik. doksan, yüz altmış fena değil. yüz seksen fena değil. Muhammed Lovely, Lovely, Lovely. Lovely, Lovely, Lovely. Tamam, burayı deneyelim. Deneyelim, deneyelim. Hmm. Zokaları şuraya yerleştirelim. bir, iki. Buna gerek yok. Şurası üç. üç yok. Aynen. Saldır. Şurası bir, şurası iki, şurası üç. Şuradaki mayını alayım. Güzelsin. Cansın. Hadi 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 temizle. Yapma gözünü seveyim be. Temizle dedik sana be. Boşu boşuna enerji harcattırdın bana. Tamam. İşte ikili sisin kötü yanı. Çıkarken illa zayiat veriyorsun. Ya ama dağılma o kadar ya. Çuk çuk çuk. <laughs> Zokalarla oynamak gerçekten zevkli ya. Evet.
Harikasın, harikasın, harikasın. Evet, gemimizin bir tanesini on sekize, çavuşu da on dokuza bastık arkadaşlar. Elimize kolumuza sağlık. Videomuz da burada son bulsun. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Teşekkürler.